Son dakika. Lübnan'da büyük kriz. Lübnan halkı sokakları taşırdı. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Lübnan'da giderek derinleşen ekonomik kriz nedeniyle fırınlarda yakıt sıkıntısı çekildiği ve üretimin durma eşiğine geldiği belirtildi. Lübnan Fırıncılar Sendikası Birliği, yaptığı yazılı açıklamada, ekonomik krizin ekmek üretimine etkilerine dikkati çekti. Açıklamada, fırın ve pastaneler tüm yakıt stokunu tüketti. Mevcut yakıt yeterli değil. Bu durum özellikle Lübnan'ın tüm bölgelerine dağıtım yapan büyük tesislerde üretimi etkileyebilir İfadelerine yer verildi. Beyrut limanında Ağustos iki bin yirmide meydana gelen büyük infilak Lübnan'daki ekonomik sıkıntıları artırdı ve yeni bir hükümet krizi doğurdu. Siyasi güçleri ve yöneticileri ülkedeki ekonomik krizin nedeni olarak gören halk, uzun yıllardır iktidarı paylaşan mezhepsel siyasi partilerin yer almadığı, teknokratlardan oluşan küçültülmüş bir hükümetin kurulmasını talep ediyor. Lübnan'daki büyük ekonomik kriz, hala ülkeyi kötüye sürüklemeye devam ediyor. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.